Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle birlikte e, Scarface bölüm ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada bırakmıştık hatırlıyorsanız. Bir malikane gibi bir yerde. Arabamızdan inelim ve içeriye girelim. Evet, şöyle şöyle bakalım. Ana zenciyi nasıl yapmışlar? Motherfucker. <laughs> Haraç keseceğiz galiba. Bir dakika. Tamam. Kafa tutuyorsun ha. Hadi dövüşelim. Ol lan. Ol oğlum. Sen yanlış Montana'ya çarptın. Arkadaşlar kusura bakmayın ama bu benim sinirimi bozdu bu adam. Lanet olsun. Allah'ım. İlla bana ateş de etmiyorsun Montana. Neyse yürüyor. Biz görevimize devam edelim. Videoyu boşu boşuna harcatıyorsun ya. Gelmiş haraç kesiyoruz şurada. Gelmiş zenci kılıklı. Koca poposuyla bana laf veriyor. Hu hu, kopuyor muyuz? Hu hu. Hadi kopalım biraz. üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, hop hop, üç yüz, beş yüz. Hop hop, iyi eğleniyor muyuz? Ne haber bebeğim? Aa, iyi misin? Ne yapıyorsun adamım? Hu hu, üç yüz, beş yüz. üç yüz, beş yüz. Ne yapıyorsun lan sen? Allah seni. Terbiyesiz. Yeah. Uhu. Bir dakika. Neresiymiş orası? Biz neredeysek? Üst kat. Yoha. Oo, biz buradayız. Buraya gideceğiz. Tamam o zaman. Şimdi bir dakika. Nerede çıkışı nerede? Lanet olasıca çıkışı nerede bu adamın? Amına yeter lan. Bıktırmayın lan adamı. Sana vurmadan gitmeyeceğimi zannetme. Evet. Ben Montana'yım çünkü. Uhu. Evet. Oy benim bebeğim. Geliyorum ben. O leopar desenini de ben kırk milyarlık kırk milyara kırk milyara yaptım ben o leopar desenini. Yani bu araba sağlam araba. Çek lan. Ya ya sen ya ya. E şimdi nereye gideceğiz?
Anam çıkmıyor ya. Of, önümüzdeki arabaya bak be. Ama sıcak havada üstü açık araba gider. Şu araba kullanmaları bir iyi öğrensem var ya. Of. Neyse. Kesin şimdi buraya döneceğiz. Değil mi? O kadar da navigasyon dedi ki o kadarını bilmiyorsan sen artık araba kullanma yani. Ondan yol göstermedi. Hayvan. İyi bir şey yok var. Ha bak gösteriyor ama öbürünü göstermedi. Dedi ki o, o kadarını bilmiyorsan sen artık araba kullanma yani dedi. Haklı şimdi. Ne diyelim başka? Haklı yani. Doğru söylüyor. Navigasyon da haklı. Navigasyonun işi de zor. Adam iki saat orada vola hey, vola hey yapıyor yani. Yok sağa dön, sola dön, sağa dön, düz gidiniz, sağa dön, sola dön, geriye gidin. Lütfen geriye gider misiniz? Sola dön, sola dön, sağa hiç dönme, sağ tehlikeli. Kısır kestirmeden gitmek istiyorsan sağa dön. Gitmemek istiyorsan sola dön. Ölmek istiyorsan düz git. İkisinin arasında kalmak istiyorsan arkaya git diyor. Navigasyon işi de zor şimdi. Hakkını vermek gerek. Foxy miydin, Moxie miydin oğlum sen? Felix ha. Oy oy. Bizim Scarface'in işi de zor. Anasını satayım. Felix misin? Scarface. <laughs> Scarface nereden çıktı? Hey yavşan Felix. Taktı Coco. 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 <laughs> Coco ne be? Neredeyiz? Bir oradan bir oraya götürüyorlar. Bunlar da gıcık ettiler beni be. Uhu, işte bu, işte bu, işte bu. İnşallah müzik inşallah şey yemez ya. Nedir? Allah'ım. Sağa dönünüz. Sonra tekrar sola dönünüz. Bak. Yuhuu. İnşallah telife girmez bu şarkı. üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz dolar yukarı. Diğerler aşağı. Onlar yukarı, paralar aşağı. Benim güzel arabamı burada mı bırakacağım yoksa? Diyorsun.
Evet. Ben de buraya park edeyim o zaman. Hu hu. üç yüz beş, üç yüz beş. Ee, Allah'ım. Nereye park ettirdi bana? Bir dakika, bu zıplıyor mu? Zıplıyor mu bu? Oğlum küfür et demiyorum bak. Zıpla. Millete laf söylüyor ancak. Hu hu. Aa, bir dakika şimdi. Bir dakika. <laughs> Hu hu. Manyağım ben. Manyak manyak hareket ediyor. Ne oldu karı, ne bakıyorsun lan? Öksüz mü dedi? <laughs> Özür dilerim. Kaçıyor ben. Allah'ım ya. Montana sen manyak mısın? Evet manyağım. Zenci. Senin zenciliğin kalmış. Şimdi atlasam ölür müyüm? Allah. Aa. Bacağım kadar boyu var. İşte burası kutsal göl. üç yüz beş, üç yüz beş, üç yüz beş. Yok, üç yüz beş. Lan Tony sen ne ara ayarladın lan kız? Habersiz bizden habersiz ayarlıyor kız. Aa Koko. Koko ne yapıyorsun? Tamam be. Bilmiyor sanki. Unuttum gerçekten. Ha. Oo, yes. İşte ben. İşte ben yo. Yaptım. Şimdi bu papaz bonus kafadan da alacağız. Yuhu. Tamam be, konuşma. Hep zaman kaybı bunlar. Hep hep. Bir dakika. Nereye çıkıyoruz lan biz? Haritaya bak dedi adam bana. Ortam akıyor. Huhu. Bayan burada yalnız kalmışsın gördüğüme göre. Nasılsın? Aa ben iyiyim sağ ol. Teşekkür ederim. Oha ha ha ha. Uha. Ne yapıyorsun? Papaz. Oh, yes. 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 Hu hu hu. Tamam dostum. Evet. Oo, çok iyi para. Arkadaşlar şu an ne yaptığımızı söyleyeyim size. Şu an bizdeki yüz gramlık uyuşturucuyu satıyoruz. Sattık daha doğrusu. Adam on bin lira verdi. İşte böyle para kazanılıyor. Yapacak bir şey yok. Nereye gidiyorum ben be? Bir dakika. Uf, nerede orası ya? Git anam git şimdi.
Buradan hiç gitmek istemezdim ama ne yapacağım? Görev işte. Akıyoruz. Geziyoruz. Dolaşıyoruz. Oo. Şimdi de arabayı bulmaya çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Biraz sesini kıssam ne yapsam? İşte bak bak. Ne yapıyorum bebek? İşte ben. Teşekkür ederim. Sola dönünüz. Bir dakika. Dedi ki bir dakika ne yaptım ben? İşte. Arabanın hali kalmadı. Apasör, apasör. Apsör. İpsör. Sağa dön. O kadarını biliyoruz yani. Şimdi nereye dönüyoruz ha? Söylesene. Yemedi değil mi? Ee, navigasyon ne oldu? İşte adamı böyle yaparlar. Çarptım dağlara, bağlara. Çekilin, çekilin. Huhu! İşte. Arabamı mahvetme çabaları. Yaşasın. Arabamı mahvediyorum. Bir dakika. Hayır. Hayır. Özür dilerim arkadaşlar. No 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 no. üç beş, üç beş, üç beş. Evet şimdi bakın bak bak. Basıyor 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 yapıyorsun. Ondan sonra araban müthiş oluyor. O. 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 Geldik mi? Geldik mi? Neresiymiş ya? Cehennemin dibine gidiyoruz. Allah'ım ya. Anca zaten siz beni doğruyorsunuz. He. A, galiba benim evime gidiyoruz. Doğru, evet. Oley, eve gidiyoruz. Benim canım villama gidiyoruz. Officer, officer, officer. Help me. You help me, Tony.
Allah rızası için Tony'ye bir elli kuruş. Tamam. Açılsın bundan, kapısı niye açılmıyor? Hmm. Bunlar kim?
Government not paying you pounds enough? Hey, buddy, we're Vice, not some loose-knit government agency looking for.
Neyse boş ver geç ya. Bırak bu işleri. Kadın olsun. O hikayelere benden çok takım. Boş verin gerisi. Ne bir kere bende on bir bin lira vardı, bin lira kaldı yine. Millete para veriyorsunuz zaten. Officer, officer, you help me officer. Evet, tamam. İlk önce bir dakika kendine gelsin şu kol. Heh. Evet, e, şunu şurada anlıyoruz ki o en son bölüm değilmiş. O olay olmuş. Ondan şimdi evimiz polisler hatta gelmiş. Oha, huu. Üf. Oy canım millan benim. Tek şu te su temiz kalmış. Şimdi bir kere ne yapacağız? Hatta burada biri ölmüş, onun portresini yapmış. Kesin ressamcı geldi buraya. Hmm, evet. İşte. İşte yaralı yüz. Aa, mikro S M G açıldı. Yaşasın. Artık insanları tarayabiliriz. Geç. Hiç ara videoları izlemeyeceğim. Evet, şimdi dolaba git diyor. Diyor ki S M G'ni al diyor. He. Diyor ki bak görüyor musun diyor. Tamam ben de diyor. Böyle kapatabiliyorum diyor. Vay vay vay. Ee, <clears throat> Vay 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 vay. Of, evet burayı biliyorum. Ve benim üstümde ne var? Ohu. Ma tabii ki de mavi şey ama e, her zaman heyecanda bırakmayı severim. Ha ha. Şimdi çatışmaya gireceğiz. Çatışmaya gireceğiz. Ama ben ne yapıyorum? Ne yaptığımı size söyleyeyim. Bugünlük şu ara sahneye bir geçebilirsek. Evet arkadaşlar. Şöyle bugünlük e, ikinci bölümden de bugünlük bu kadar. E, bir dahaki bölüm için görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.